Olur benim adam biliyorsunuz.
Burada her zaman için hamiyetperver olan belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum. Ben de Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı olarak uyum içinde daha fazla vatandaşımıza daha çok sporla buluşturmak için el birliğiyle gayret edeceğiz. Daha çok proje üreteceğiz. Buradan da bunu söylemek isterim.
Bu organizasyonda emeği geçen başta Sayın Yüreğir Belediye Başkanımız olmak üzere çalışma ekibini canı gönülden kutluyorum. Ayrıca bugün sürpriz yaparak ayağının tozuyla yeni seçilmiş Federasyon Başkanımız Muaz Bey'in de aramızda olması bizleri onur etmiştir. Ben Dünya Engelliler Günü'nün hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah istenilen, arzu edilen farkındalık oluşturulur. Bu manada da Yüreğir Belediye'mizin yapmış olduğu çalışmalar bizleri çok mutlu etmiştir. Bundan sonra da daha ileri yapacağından adımız gibi eminiz.
Kıymetli misafirler, 3 Aralık Dünya Engelliler ve Farkındalık Günü sebebiyle Yüreğir Belediyesi olarak sizleri bir araya getirmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ben müteaddit defalar sözlerimde ifade ediyorum ve diyorum ki hepimiz aslında birer engelli adayıyız. Hepimiz günün birinde engelli haline gelebiliriz. Ancak Allah hiç kimseyi gönlünden ve kalbinden engelli etmesin, sevgi engelli etmesin diyorum. Çünkü İnsan sevgi engelli olduğu zaman maalesef insan olma sıfatını ve vasfını yitiriyor. Bugün hakikaten Kızılay'ımızla, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle, tüm sivil toplum örgütlerimizle, kuruluşlarımızla ve Bedensel Engelliler Spor Federasyonumuzla son derece keyifli, güzel bir etkinlik yapıyoruz. Ailelerimizi burada ağırlamaktan son derece mutluyuz. Yüreğir Belediyesi bundan önce olduğu gibi bundan sonra da inşallah engelli kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın ve onların ailelerinin yanında olmaya devam edecek. Tekrar bu farkındalık gününde bir arada olduğumuz için sizlere şükranlarımı, sevgilerimi ifade etmek istiyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Bekir'de.
Dans et. Vur kaç, vur kaç. Gir içine, gir, gir. Gir. Evet. Sağlam.
Ben Muaz Başkandanım.
Ben Muaz Başkanım. Tamam, birazdan şimdi ayar çektireceğiz. Adana olsun başkanım, kebap sizin işiniz ya. Eyvallah. Evet, arasına. Allah Allah.
Bravo. Bunu Muazzer Gezen yiyecek.
Başkanım Allah Allah, Adana'nın orijinal kebabı ha. Yağ damlamazsa yemezler. Başkanım.